SekonderKimya kanalındasınız gençler. Burada sorunun değil sınavın provasını yapıyoruz. 5. TYT denemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. İyi bir analiz sizi daima sonuca götürür. Hazırsanız başlayalım. Birinci sorumuz şu şekilde sorulmuş. Aşağıda adları verilen elementlerden hangisinin sembolü karşısında yanlış olarak yazılmıştır? Kavram yanılgısı olan yerleri soruyor sana. Örneğin potasyum K mi P mi? Fosfor F mi? Yine fosfor P mi? Bor B mi? Br mi? Sodyum natriumdan, Latinceden alıyor ismini. Natrium. İlk iki harfi olacak Na. Potasyum yine Latinceden alıyor kalyum. Fosfor P, potasyum K. İkisi birbiriyle karıştırılmakta ama potasyum K'dir. Doğru olan bu. Fosforun P olması gerekir ama F ile verilmiş. F neydi? Flordu. Yanlış olan öncülüm C seçeneği. Bor B, brom Br. Bunlar da birbiriyle karıştırılır. Helyum ise He. Yanlış olan cevabım burada C seçeneği olacak. İkinci sorum. Birçok kişi bu tip sorularda yanlış yapıyor. Sebebi grafiği okuyamıyoruz. PLM baş grup elementlerinin proton ve nötron sayılarındaki değişim grafikte verilmiş. Buna göre PLM element atomları ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. L ve M birbirinin izotopu. İzotop neydi? İzotop için proton sayıları aynı olacak. Nötron sayıları farklı olacak. L'nin proton sayısı X, M'nin proton sayısı X, L'nin nötron sayısı X, M'ninki X artı 2. O zaman proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olduğu için izotoptur. Doğrudur. P ve L'nin kimyasal özelliklerinin benzer olabilmesi için bakalım proton sayıları. Çünkü bir elementin kimyasal özelliğini belirleyen yer, yani karakteristik özelliği belirleyen yer proton sayısı. P'nin proton sayısı X artı 2 iken L'ninki X. P ve L'nin proton sayıları farklı. Kimyasal özellikleri benzer olamaz. Farklı olmak zorunda. P ile M'nin kütle numaraları. Kütle numaramız proton sayısı ile nötron sayısının toplamı. Burada P için hesaplayacak olsak proton sayısı ile nötron sayısını topladık. 2x artı 2. M için toplayacak olsak x ile x artı 2 yine 2x artı 2. P ile M'nin kütle numaraları farklı değil, aynı. Yanlış olan 2 ve 3 B seçeneği olacak.
Periyodik sistemin 3. periyodunda yer alan temel haldeki X ve Y atomlarının Lewis elektron nokta yapıları verilmiş. Buna göre X ve Y elementlerinin oluşturacağı kararlı bileşiğin formülü aşağıdakilerden hangisi olabilir? X'in son yörüngesinde kaç tane var? 3 tane var. Ne yapacak o zaman? 3. periyotta yer aldığına göre 3A grubu 3. periyot. Bak X için yazıyorum. 1. periyot yani 1. katman doldu. İkinci katman doldu. 3 tane nokta 3A grubunda olduğunu gösterir. 3. Üçüncü periyotta bu arkadaş neymiş aslında? Alüminyuma tekabül etti. Kısaca metal. Metal olduğu için elektron verme eğilimi yüksek. Son yörüngedeki 3 elektronu verecek. Artı 3. Diğer tarafta Y'nin son yörüngesinde 7 var. Yani bu Y'nin 7A grubunda olduğunu gösterir. 7A grubunda olan Y kararlı hale gelmek için bir elektron alır. Eksi 1 yüklüdür. Şimdi formüle geçebilirim. Yükleri bulduktan sonra çaprazlıyorum. Artı 3 buraya gidecek. Eksi 1 buraya gidecek. Yukarıdayken rakam artı da olur, eksi de olur. Ama aşağıya geçtiğinde hepsinin artı olması zorunludur. Sebep, yukarıda yükü temsil eder. Aşağıya geldiğinde sayısal niceliği temsil ediyor. Mol sayısını. Buradaki eksi 1 buraya 1 olarak gelir. Buradaki artı 3 buraya 3 olarak gelir. Bileşik formülleri yazım kurallarında buradaki gösterilen birler yazılmaz. Formülümüz X, Y, 3 şeklinde ifade edilir. D seçeneği olur. Dördüncü soru. Kapalı bir kapta bir tepkime gerçekleşmiş. Buna göre tepkime ile ilgili ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Tepkimeye baktım. Azot monoksit gazım oksijenle ne tepkimesi vermiş? Yanma tepkimesi. Yanma tepkimesi sonucunda da azot dioksite dönüşmüş. Heterojen gaz tepkimesidir diyor. Gaz tepkimeleri heterojen olamaz. Homojen olmak zorunda bak. Hepsi gaz halinde, hepsi aynı halde. Bundan dolayı yanlış. Toplam molekül sayısı korunmuştur. Bakalım. 2 mol bundan, şurada 1 mol var, bundan girmiş. Toplamda kaç mol girmiş? Girenlerde 3 mol var. Çıkanlarda ise şurada 2 molüm var. 3 mol girmiş, 2 mol girmiş. Korunmuş mu? Hayır, korunmamış. Toplam kütle bütün kimyasal tepkimelerde korunmak zorundadır. Bak 2 mol azot, 2 mol azot.
2 burada, 2 de burada 4 mol oksijen. Bak burada da 4 mol oksijen. Toplam kütle korunmuştur. Egzotermik gerçekleşir. Azot gazının yanması olsaydı endotermikti. Azot monoksit gazının yanması olduğu için egzotermiktir. Doğrudur. Çünkü yanma tepkimelerinde ne açığa çıkacak? Isı açığa çıkacak, egzotermik olacak. Analiz tepkimesidir. Yanlış. Bunun tam tersi analiz olur. Küçük parçaların bir araya gelip büyük bir şey oluşturması sentez tepkimesi. Burada gerçekleşen de azot dioksitin sentezlenmesidir. Aradığımız cevap D seçeneği olur. Beşinci sorum. Ayrımsal damıtma. Ayrımsal damıtmayı ben neyde kullanırım? Sıvı artı sıvı olacak ve bunlar birbiri içerisinde çözünecek, homojen olacak. Sonrasında bakalım benden ne istiyor? Bu yöntemle ilgili ifadelerden hangisi doğrudur? İki tane sıvı birbiri içerisinde homojen karışacak. Bu da ayrımsal damıtmayla ayrılabilecek. Örneğin alkol ve su gibi. Toplama kabında ilk önce uçuculuğu yüksek olan madde toplanır. Ayrımsal damıtmada karıştırdığımız maddeyi aldık mesela şöyle bir koyduk balon jojeye ya da cam balona. Altına ısı kaynağını koyduk. Şurada mantarla kapattık. Bir taraftan şuraya bir termometre yerleştirdik. Diğer taraftan tamam, soğutucu borumuz bir cam boru vasıtasıyla nereye bağlayacağız? Şurada da yine bir mantar tipi olsun. Bir soğutucuya bağladık. Şurası soğutucu olsun. Soğutucunun şuradan su girişi var. Şuradan su çıkışı var. Soğutucunun altına da şuraya da toplama kabını koyduk. Toplama kabı. Yani ayrımsal damıtma düzeneği buna benziyor. Karışımı getirdim buraya koydum. Ne olsun içerisinde de? Alkol artı su. Hemen şuradaki termometreden sıcaklığın yükselmesini kontrol ediyorum. Kaynama noktası düşük olan kaynamaya başladığında sıcaklık sabit kalıyor. Kaynayan arkadaş bu cam boru vasıtasıyla soğutucuya geliyor. Bak burası soğutucu. Soğutucunun içerisinde soğuk hava tabakasıyla karşılaşınca şuradan tekrardan yoğuşuyor ve sıvı halde burada toplama kabında birikiyor. O zaman mantık neymiş? Kaynama noktası düşük olan önce kaynayacak. Kaynama noktasının düşük olması uçuculuğunun da yüksek olduğunu göstereceği için birinci öncülüm doğru olur.
Petrolün saflaştırılması için kullanılabilecek bir ayırma yöntemidir. Ham petrol yer altından çıkartılan bir karışım ve kaynama noktaları farkına dayanılarak damıtma yani rafinerilerde damıtmayla bileşenlerine ayrılır, doğru bir ifadedir. Damıtma kabında tanecikler arası çekim kuvveti fazla olan sıvı yüzdesi zamanla artar. Damıtma kabı neresi? Burası. Burası damıtma kabı. Tanecikler arasındaki çekim kuvvetinin büyük olması kaynama noktası büyük olan sıvıya işaret ediyor. Zamanla diğeri uçup karşıya geçeceği için burada tanecikler arası çekim kuvveti fazla olan sıvının yüzdesi artacaktır. Verilen ifadelerden üçü de doğrudur. Cevabımız E seçeneği olur. X ve Y bileşikleri için şu bilgiler verilmiş. Buna göre X ve Y hangisi olabilir diyor. X'in sulu çözeltisi yarı soy metal olan bakırla tepkimeye girdiğinde gaz çıkışı oluyormuş. Birinci ipucum burada. Bakır yarı soy bir metal. Yarı soy bir metalin gaz çıkarabilmesi için oksijenli bir asit olan nitrik asit ya da sülfürik asit gibi bir asitle girmesi lazım. İkincisi, Y'nin sulu çözeltisi amfoter özellik gösteren alüminyum ile tepkimeye girdiğinde H2 gazı çıkarıyormuş. Amfoter bir metal asitle ya da kuvvetli bazla reaksiyon verecek. Sonda ise şöyle diyor. X ve Y'nin sulu çözeltileri tepkimeye girdiğinde tuz ve su oluşturuyor. X'im her koşulda asit olacaksa ki öyle, Y'nin olduğu yere NaOH gibi, KOH gibi kuvvetli bir baz gelmeli. Amfoter metal ancak bununla hidrojen gazı açığa çıkarabilir. O zaman bakalım. Y'nin olduğu yerde asit olamaz, asit olamaz, asit olamaz. X'in olduğu yerde de hidroklorik asit olamaz. Çünkü bakır hidroklorik asitle reaksiyon vermez. O zaman verilen öncüller içerisinde X'im nitrik asit olacak. Y ise potasyum hidroksit olacak. Altıncı sorumun cevabı da A seçeneği olur. Yedinci ve son sorum. Saf bir maddenin bir numaralı hal değişimi bir atmosfer basınçta 10 santigrat derece sıcaklıkta gerçekleşiyor. Katıdan nereye gitmiş? Sıvıya gitmiş. Burada gerçekleşen olayın adı erime. Buna göre aynı ortamda ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Bakalım ifadelere. 2 numaralı ve 3 numaralı hal değişimleri aynı sıcaklıkta gerçekleşir. 2 numaralı hal değişimi sıvıdan gaza geçme kaynama, gazdan sıvıya geçme 3 numaralı ise yoğuşma. Kaynama ve yoğuşmanın gerçekleştiği sıcaklık aynıdır. Erime ve donmanın gerçekleştiği sıcaklık da aynıdır. X sıvısının erime noktası 10 santigrat derece ise donma noktası da 10 santigrat derecedir.
3 numaralı hal değişimi sonucunda X'in hacmi ve şekli bellidir. 3 numaralı hal değişimde gazdan sıvıya gelmiş. Sıvıların belli bir hacmi var mı? Var. Peki belli bir şekli var mı? Hayır, yok. O zaman 3. öncülüm doğru olamaz. 1 ve 2 doğru. Cevabım C seçeneği. Bu denememiz de burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum.